Sevgili ikizler, bu hafta sizde de iletişimin çok güçlü olduğu bir hafta içerisindesiniz. Gökyüzü çok fazla relax ve bu relakslık sizin hayatınızda özellikle insanlarla kuracağınız iletişimdeki karlı kazançlar gösteriyor, işaret ediyor. Bunlar sizin yapacağınız iş. Hele ki hele ki birebir görüşmelerde inanılmaz daha şanslı olacaksınız. Yani ikna edemediğiniz bir patronunuz varsa, ikna edemediğiniz bir ortağınız varsa, çok sorunlu bir müşteriniz varsa bunlarla ilgili birebir görüşmelerinizde artık uzun zamandan beri olan bütün problemleri aydınlığa çıkartıp bütün problemlerden kurtulacağınız bir hafta içerisine girebilirsiniz sevgili ikizler. Zayıflama haftası, değişim haftası, incelme haftası, güzelleşme haftası. Özellikle bayanlar bu anlamda bir şey düşünüyorsanız bunu yapabilirsiniz. Erkekler de diş, kemik yapılarıyla ilgili değişimler yapmak istiyorsa, bu anlamda bir tedaviye girmek istiyorsa, diş, çene kemiği, burun, yüzünüzle alakalı ya da bir menisküsünüz varsa gibi gibi bunlarla alakalı bir değişim yapmak istiyorsanız özellikle ikizler ve yükselen ikizler bu anlamda bu tedavilere de girişebilirsiniz. Bu hafta beklenmedik fırsatlar çıkabilir ya da ani kararlar verebilirsiniz sevgili ikizler. Sağlıklı kalın.